Ramazan'da iftar Kisa Web T V'de beklenir. Halil İbrahim Uludağ ve Mehmet Ali Karadaşlı moderatörlüğünde birbirinden önemli konu ve konuklarla gerçekleştirilen İftar Sevinci programı Ramazan ayı boyunca Kisa Web T V'de sizlerle.
Biz de onun o belirlediği gündemle efendime söyleyeyim kendimize yeniden bir çeki düzen veriyoruz.
Birliğimizin, vahdetimizin bir araya gelmesi açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani öyle bir ay.
E, bir altta ise eğer e, talepte bulunduğumuz emir olur.
Güzel konuşan da e, sesi güzel kullanıyor demek.
Ramazan ayında onun yirmi yedinci gecesinde Cibril-i Emin'i
Değerli hocalarımızın Kur'an tilavetleri, ilahi ve kasideleri, uluslararası öğrencilerin ülkelerinde Ramazan sunumlarının da yer aldığı bu keyifli program Ramazan'da evlerinize konuk oluyor.
من أحد أو تسمع لهم ركزا بسم الله الرحمن الرحيم.
وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
Sine ateş hem dü çeşmi eşki bar ateş.
Lütfet Allah'ım bizi mahrum didar. Sana inanmayanlar olur hüsran. Bütün
Gezinirim otağında.
Senden gayrı Gözüm yaşı.
Biliyorsunuzdur, Ramazan ayında oruç tutmak en büyük ve en önemli ibadetlerimizden biridir.
Filistinlinin Ramazan'ın sizin için ne anlamına geldiğini sorarsanız şöyle der: Ramazan Kudüs'tür.
Gösterilir.
Filistin.
Mahalledeki çocuklar bütün evlerden para toplayıp süs alırlar. Evleri, sokakları, camileri de Ramazan süsüyle süslerler.
İftar Sevinci programı Ramazan ayı boyunca her akşam on sekiz otuzda Kisa Web T V'de sizlerle. Sakın kaçırmayın.
Kulluğu en yüce makam, Allah'ı en güzel bir dost, Peygamberi en güzel bir örnek, Kur'an'ı en büyük rehber kabul eden dinimizin asil mensupları, ömrünüz Ramazan, ahiretiniz bayram olsun.